Ya kardeşim bir savaş gibi bir ortam varsa tabii ki her araçtan şüpheleneceksin. Her şahıstan şüpheleneceksin yani dikkatin açık olacak. Yani olaylar sıklaştıysa mecbursun buna. Sen adamın ipini bırakırsan üniversitede herif anırıyor. PKK diyeni anırıyor. Sen bunu besliyorsun. Devletin imkanlarıyla. Orada tutuyorsun. Adam PKK'lı diye bağırıyor. Ya hazır eline gelmiş toplanmışlar işte hepsi PKK'lıyız diyor. Neyi bekliyorsun ya? Tutukla al götür. İnanılır gibi değil ya. Okulda diyor PKK'lı bir grup diyor slogan attı diyor haber. Gençlere saldır diyor PKK'lı. Allah Allah. Ya tespit etmene gerek yok, sana Allah kolaylık sağlamış, bir araya getirmiş. Beyler bir dakika dersiniz. Çök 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 dersin. Hepsine kelepçeyi tak, al götür. Bu kadar ya. Konu bitmiştir dersin beyler. Devam edin. Dersinize devam edin dersin. O kadar. Gidiş o gidiş. Alıp tutuklayacaksın. Yani bunu bu kadar uzatmanın alemi yok. Nasıl olur? Üniversitede PKK'lı nasıl olur ya? PKK'lı grup diye biliniyor. Hayır, inkar edeceği gibi değil. Çok net. Ha, delil mi arıyorsun? Adam zaten PKK'lı grubun içindeyim diyor. Bitti. Al götür. Yani konuları bu kadar uzatmanın alemi yok. Yani mesela başka türlü akademisyenler çıksa, IŞİD lehine bir bildiri yayınlasalar, abav, dünya ayağa kalkardı ya. Hepsini alır götürürlerdi yani.